Oo Poyraz Bey, seni buralarda görmek ne büyük şeref.
Aa, sayın savcım olur mu öyle şey? O sizin iç güzelliğiniz.
Diğerlerini anladım da senin gelip teslim olacağını beklemiyordum açıkçası.
Allah Allah. O niye öyle şimdi? Yani öyle satıcı bir insan gibi mi görünüyorum?
Ha, yok yok, yok ondan değil. Ama Neşet dışarıdayken ne bileyim.
Ne? Nasıl? Nasıl, nasıl Neşet dışarı, Neşet? Neşet'i yakalamadınız mı? Tutuklamadınız mı?
Yo, Neşet yakalanmadı ki.
Nasıl olur ya? Herifi ben bağladım, aradım polise gelin alın dedim.
Neşet tutuklansa benim haberim olurdu.
Siz dalga mı geçiyorsunuz sayın savcım? Ayşegül. Ayşegül'e gidecek o manyak kesin Ayşegül'e gidecek. Ayşegül'e gidecek o manyak. Savcım bana bak savcım. İzin ver şuradan çıkayım gideyim durdurayım şu herifi. Ayşegül'e gidecek herif.
Sen yol geçen hanımı sandın burayı.
Ya herif Ayşegül'e gidecek.
Bağırma, sakin ol, sakin ol. Ayşegül'ün evine bir tane polis aracı gönderirim şimdi. Sakin ol.
Ah Ayşegül, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizi merak ettim. Nasılsınız?
Ay nasıl olalım? Buzlar Kraliçesiyle oturduk, sıkıntıdan patlıyorum yemin ederim. İyi ki geldin.
Canım, hoş geldin. Ne iyi ettin de geldin.
Duramadım evde. Sizi merak ettim. Gelip bir bakayım dedim.
İyi yaptın, geç.
Ay biz de erkeksiz dünyaya alışıyoruz. Oh ne güzel. Belki çok daha iyi olur vallahi.
Ben bir yolunu bulup çıkacaklarına inanmayı tercih ediyorum Songül'cüm.
Ha, siz de babamla daha cicim ayları. E normal tabii. Sonradan bu erkekler kımıl zararlısına dönüşüyorlar biliyor musunuz?
Sema nerede?
Yok, dünden beri görmedim.
Allah Allah. Telefonunu da açmadı. Acaba o da mı teslim oldu?
Sanmıyorum canım, öyle bir şey olsa haberimiz olurdu. Bizimkileri çıkarmak için uğraşıyordur kızcağız, ne yapsın?
Bir yolu olsa keşke.
Ayşegül. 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 Ayşegül ne olur güvende ol Ayşegül, ne olur güvende ol. Ne olur o manyak ulaşmasın sana ne olur.
Alo! Bakın buraya bir telefon açayım en azından. Telefon açacağım, alo! Alo!
Olumsuz düşünmeyeyim diyorum ama yıllarca içeride kalabilirler.
Ne yıllarca? Biz onların tabutlarını alırız artık oradan.
Ay Songül Allah aşkına.
Ya bir kere şu ağzını hayra aç be.
Doğruyu söylüyorum, ne diyorum?
Bu arada bu ev Songül'le benim için aslında çok büyük.
Evet evet. Şehir içinde bir yalıya mı taşınsak acaba Despina Hanımcığım? Yani burada da incin top oynuyor. Ben korkuyorum burada.
Yok be saçmalama. Dışarısı koruma dolu.
Doğru, sen de haklısın ama ne bileyim işte.
Yok bu iş böyle olmayacak ya. Allah kahretsin ya. Üf, ulan inşallah savcı değildir ya.
Poyraz Karayel.
Efendim?
İyi misin? Kalk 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 kalk. Kim yaptı sana bunu?
Poyraz amiri ya.
E hemen haber verelim, kaçamazlar.
Hayır, hayır sakın. Boş ver ya. Zaten serbest kaldığını söylemeye gelmiştim. Anlamadan dinlemeden gitti. Boş ver, şimdi şikayet edersek dünya kadar başına iş alır.
İyi tamam o zaman. Hadi. İyisin değil mi?
Ulan ya gavuran vuruyor ya.
Bekle bekle. Bas usta bas bas bas.
Aa! Ah, sigortalar attı herhalde.
Nerede bu sigortalar?
Bodrum'da. Aa, dur canım, korumalardan biri gider.
Ya bir şey olmaz. Bakıp geliyorum ben.
Ay benimki de radar maşallah. Hemen anladı, başladı ağlamaya.
Despina Hanımcığım, ben biraz karanlıktan korkarım. Benimle gelseniz.
Songül kocaman kadınsın. İyi tamam geliyorum. Yürü.
Nerede bu sigorta ya? Bu ne be?
Ay ne oluyor ya?
Ayşegül.
Ne oluyor ya?
Aa, Songül kapı açılmıyor.
Ne?
Açılmıyor.
Bir dakika, nasıl?
Bayağı.
Ay, oğlum gel bakayım sen. Gel çocuğum gel. Yok bir şey yok, yok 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 yok. Gel annem gel gel. Sen yat bakayım şuraya. Neşet.
Ayşegül selam.
Ayşegül bir tanem. Bir yere kaçamazsın biliyorsun değil mi?
Çok acil hemen lütfen bir ekip yollar mısınız? Tamam. Tamam çok teşekkür ediyorum. Geliyorlar. Gelecekler.
Hayır benim anlamadığım ne zaman bir şey olsa bu korumalar nereye gidiyor yani?
Ay bir bilsem. Ayşegül ne yaptı acaba?
Despina Hanımcığım, ben sizi korkutmak istemiyorum ama evdeki Neşet denen manyak olmasın.
Ya ben de ondan korkuyorum işte.
Ya.
Songül, bu odadan hemen çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Bir saniye bir dakika. Bir şeyler bulsam. Ay şu olur mu acaba?
Dur tutayım mı? Dur.
Şöyle tutar mısın?
Tamam tutuyorum. Yavaş yavaş. Bakayım mı?
Of!
Tamam dur sakin.
Ayşegül. Sesime gel Ayşegül. Sıcak. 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 Sıcak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.